Buraya geldi Tuğkan abinin yanağına, onun da Tuğkan abinin yanağı kızardı, Koray'ın da bura kızardı. Egemen bir şey mi yazdı? Artık ben de benim arkadaşım mermi... Ya işte rahat olun oğlum, mermiye kafa attık. Allah korusun, tövbe estağfurullah rabbil alemin. Allah'ım sen bizi böyle kötü şeylerden koru ya Rabbim. Ne yazsak çıkar? Limon tayfa poli poligon. Oha! Full onu mu arattınız? Oğlum siz var ya siz. Ben izlemiştim bir tanesini de. Rraenee poligonda atış yapıyor, kafasına kovan. Bu nasıl bir başlık? Bu nasıl bir başlık? Ya izlensin diye Rraenee poligonda atış yapıyor. Kafasına kovan geliyor. <laughs> Oğlum harbi ya. Ben ne bileyim onun o kadar sekeceğini ya. Bunu ama mermisi çok büyük ha. Harbi dev gibi oğlum, silah da çok. Yani sıkıyorsun ya şöyle. Laps ediyor. Harbi bayağı, ben ilk sıkan bendim. Hiç haberim yok benim o kadar. Adam bana böyle yapıyor oradaki. Tak diye şöyle sekiyor ya. Bilerek yaptı orada kesin dalga geçmek için benimle. Şöyle sekiyor ya. Lan bir sıktım zıbam.